altı Haziran iki bin yirmi dört Perşembe Ankara, yirminci Yarış günü, ikinci altılı ganyan tahmini at yarışı tahmini. Dikkat! Bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz. Dördüncü Koşu, handikap on dört, üç yaşlı İngilizler, bin dört yüz çim. yedi, altı, dört, on bir numaralı atlar. Beşinci Koşu, Maiden, üç yaşlı Araplar, bin iki yüz çim. beş, sekiz, on, altı, üç, dört numaralı atlar. Altıncı Koşu, K V sekiz, dört ve yukarı Araplar, iki bin kum. dört, iki, üç, yedi, bir numaralı atlar. Yedinci Koşu, K V dokuz dişi, üç yaşlı İngilizler, iki bin kum. Banko, üç numaralı at. Sekizinci Koşu, K V altı, üç ve yukarı İngilizler, iki bin iki yüz kum. Banko, üç numaralı at. Dokuzuncu Koşu, handikap on altı dişi, üç ve yukarı İngilizler, bin altı yüz çim. altı, iki, sekiz numaralı atlar. Herkese bol şanslar. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler. Not: bu tahminler sadece bilgilendirme amaçlıdır ve herhangi bir bahis tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmadan bahis oynamamanızı tavsiye ederiz.